Evet gençler, bugün Nisan ayı Türkçe örnek sorularını çözeceğiz. Ee, M E B'in yayınladığı. İstiyorsanız hemen hızlıca başlayalım. Birinci soruya bakalım. Bir e, anlam sorusu. Cümlede anlam, sözcükte anlam sorusu. Bu metindeki altı çizili sözle aşağıdakilerden hangisinin yanlışlığı vurgulanmaktadır? Bizim için önemli olan kısım bu. Altını çizmiş. Ama sadece bu cümleye bakıp, sadece bu ifadeye bakıp anlam çıkartmaya çalışmıyoruz. Çünkü bunun ait olduğu bir e, paragraf grubu var. Yani bunu bu diğer paragrafın diğer kısımlarını e, boş yere koymuş olamazlar. O yüzden buranın anlamını biz nereden çıkartacağız? Paragrafın diğer kısmından çıkartacağız. Hemen bakalım. Yazarın hikayede süslü anlatımı öne çıkarması okura yüktür. Süslü dil, konuyu gölgede bırakarak okurun kafasını karıştırır. Bu yüzden yazarın anlatımıyla hikaye arasında mesafe olması gerektiğine inanıyorum. Başka bir deyişle önemli olan kısım geliyor. Üslubun cüssesi hikayeyi gölgemeli. Şimdi bizim için iki tane önemli kavram var. Üslup ne demek? Hikaye ne demek? Cüsse ne demek? Bunların anlamlarını tek tek tespit edebilmemiz gerekiyor. Tespit edemezsek alttaki herhangi bir şekilde eşleştirelim. Üslup demek hikayenin nasıl anlatılacağı, hangi dil yöntemiyle anlatılacağı, hangi dille anlatılacağına biz üslup diyoruz. Cüsse ne demek cüsse? Genellikle insanların fiziksel olarak büyüklüğünü ya da küçüklüğünü belirtmek için cüsse ifadesini kullanırız. Yani fiziksel bir büyüklük ifade eder. Demek ki üslup cüssesi deyince ne demek istiyor bize? Dilin büyüklüğü, dilin ağırlığı, dilin hikayeye kattığı ağırlık demek istiyor. Hikaye derken de aslında bize konudan bahsediyor. Şimdi özetle bu cümle bize şunu söylemek istiyor. Bu ifade bize şunu söylemek istiyor. Bir hikayede diyor, yazarın anlatış biçimi, dili anlattığı şeyi geçmemeli diyor. Anlattığı şeyi gölgememeli, gölgelememeli diyor. Yani biz de buna uygun bir e, cümle bulmaya çalışacağız. Şimdi hikayelerin yazarın yaşamından izler taşımasının yukarıdaki cümleyle ölçütlemiyoruz. Hikaye dilini okurun beğenisi doğrultusunda oluşturmalı. Hayır. Sanatlı dilin, evet, sanatlı dil derken neyi bahsediyor? Üslubun cüssesinden bahsediyor. Sanatlı dilin hikayede anlatılanların önüne geçmesinin, evet, yani gölgelemesinden bahsediyor. Doğru cevabımız Ceyhan. İkinci soruya bakalım. Biraz uzun bir soru. Numaralanmış metinlerden hangileri zor zamanlar güçlü insanları, güçlü insanlar iyi zamanları, iyi zamanlar zayıf insanları, zayıf insanlar da zor zamanları ortaya çıkarır cümlesinde belirtilen düşüncelerden kaç tane düşünce var? bir, iki, üç, dört tane düşünce var. Herhangi biriyle ilişkilendirilemez. <clears throat> Hemen bakalım.
Şimdi aydınlanma döneminde Avrupa'da insan düşünen bir varlık olarak şartlarını ve çağını ileriye taşımak zorundadır. Fikri hakimdir. Bu nedenle insanoğlu çevrenin sınırlarını, sırlarını çözmeye çalışarak ve çağın en büyük korkusu olan başarısızlığın üstüne giderek yeni rotalar çizmek mecburiyetindedir. Çağın bir parçası olmak isteyen bilim insanları tarihten ders almak zorundadır. Burada bir tarihten ders alma vurgusu var. Yani burada zor zamanların güçlü insanları yarattığı, güçlü insanların iyi zamanları yarattığı, iyi zamanların zayıf insanları yarattığı gibi bir ifade yok. İkinci özelliğimize bakalım. Türkiye'nin kaderini belirleyen, ülkemizi işgal kuvvetlerinin elinden kurtararak bağımsız bir devlet kurmamızı sağlayan Kurtuluş Savaşı, Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde birçok kahramanın fedakarlığı sayesinde kazanılmıştır. Kadın, erkek, genç, yaş demeden herkesin bir olduğu mücadele başta Atatürk olmak üzere kahramanlıkları ile göğsümüzü kabartan karakterlerin zaferidir. Bu da neyi basıyor? Ülkemiz zor bir zamandan geçmiş, yani işgal döneminden geçmiş. Bu işgal döneminde güçlü karakterler çıkmış mı? Evet. Kim o? Mustafa Kemal Atatürk güçlü bir karakter ve silah arkadaşları ve o dönemin halkı, değil mi? İşte burada bize neye vurgu yapıyor? Zor zamanların güçlü insanları ortaya çıkarması anlatıyor. Hemen diğer şıkka bakalım. on beşinci yüzyılda Avrupa'da birçok sanatçı ve bilim adamı tarafından başlatılan Rönesans, Rönesans bir yenileşme, bir aydınlanma hareketidir. Avrupa'da, bak şuranın da altını çizelim, birçok sanatçı ve bilim adamı tarafından başlatılan, yani bir insan başlatıyor bunu. Rönesans, yenileşme, aydınlanma hareketi Avrupa'nın aydınlanma yaşadığı bir dönemdir. Yani faydalı bir şeydir. Avrupa'ya öğrenim görmeye gelen kişiler ve Avrupa'dan ticaret yapmak için farklı ülkelere giden tüccarlar bu aydınlanma akımının yayılmasında en temel nedenler olarak düşünelim. Peki bunun yayınlanmasında kim var? Yine insan var, değil mi? O zaman şu özellikle eşleştirebilir miyiz? Güçlü insanlar, yani sanatçı ve bilim adamları ve Rönesans'ın yayılmasını sağlayan tüccarlar neyi doğurmuşlar? İyi zamanlar oluşturmuşlar, yani doğurmuşlar. Yani dolayısıyla iki ve üçüncü şıklarımızı biz aşağıdaki düşüncelerden biriyle eşleştiriyoruz ama ikinci sorunun birinci şıkkını ne yapamıyoruz? Eşleştiremiyoruz. Doğru cevabımız Adana olacak.
Evet, üçüncü soruya bakalım. Aşağıdaki grafiklerin karşısında açıklamaları verilmiş. Evet, üç tane grafiğimiz var. Üçünde de bir açıklama verilmiş. Diyor ki numaralanmış grafiklerden hangileri açıklamalarıyla örtüşmez diyor. Bakalım birinci grafiğimize. Türkiye'de orman yangınlarından etkilenen alan miktarı yıllara göre dağılımı, bir de açıklama vermiş. Demiş ki bin dokuz yüz elli yediden itibaren Türkiye'de orman yangınlarında kayda değer bir azalma görülmüştür. bin dokuz yüz elli yedi neresi? Şurası. Şimdi bin dokuz yüz elli yediden itibaren mi bir azalma görülmüş? Yani şuradan itibaren mi bir azalma görülmüş, yoksa bin dokuz yüz kırk yediden itibaren mi? Bakın bin dokuz yüz kırk yedide yaklaşık yüz yetmiş bin hektarlık bir alanın yandığını söylüyor. Ama bin dokuz yüz elli yedide e, yaklaşık elli bin e, hektar orman yandığını söylüyor. Dolayısıyla benim buradaki bin dokuz yüz elli yedi ifadem bin dokuz yüz kırk yedi olmasıydı doğru cevap olabilmesi için. Dolayısıyla bu şemamız yanlış. Birinci şemamız yanlış. Bunu işaretleyelim.
İkinci şemamıza geçelim. Diyor ki Türkiye'de sera gazı salınımı her geçen gün artıyor. Şimdi her geçen gün artıyor veya azalıyor diyebilmem için bir yıl dağılımı olması gerekiyor. Bir zaman dağılımı olması gerekiyor ki ben karşılaştırmalar yapabileyim. Ama bu grafikte pasta grafikleri buna. Bu grafikte herhangi bir yıl dağılımı verilmiş mi? Mesela iki bin ondan iki bin yirmiye kadar gibi böyle sera gazı kaynakları gibi bir yıl grafiği verilmiş mi? Verilmemiş. Verilemediği için ben karşılaştırma yapamıyorum. Azaldı mı? E, yükseldi mi? Bunun karşılaştırmasını yapamıyorum. Doğru, dolayısıyla ikinci şemamızda yanlış. Üçüncü şemamıza bakalım. bin dokuz yüz altmıştan beri Türkiye'de kent nüfusu artıyor, kır nüfusu azalıyor. Bakalım bin dokuz yüz altmış şurası. Şimdi kent nüfusunu hangi çizgiyle göstermiş? Kent nüfusunu kesik çizgiyle. bin dokuz yüz altmıştan itibaren kent nüfusu artış gösteriyor mu? Yukarı doğru bir grafik mi? Evet. Peki kır nüfusuna bakalım. Kır nüfusunu neyle göstermiş? Kırmızı çizgiyle. Peki kır nüfusu bin dokuz yüz altmıştan itibaren, yani şuradan itibaren kademeli olarak azalıyor mu? Evet, azalıyor. Dolayısıyla ben buna doğru diyebilirim. Benim yanlışlarım hangisi? bir ve iki. Şıklarda bir ve iki var mı? Var. Doğru cevabımız Ceyhan.
Dördüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi bu metinde sözü edilen öğrenme aşamalarından herhangi birine örnek olamaz? Yine bir eşleştirme sorusu, bir kolay bir soru. <clears throat> Öğrenmenin aşamalarından bazıları şunlardır diyor. Bilmeme hali neymiş? Neyi bilmediğini bilmez. Şimdi bunu eşleştirmeye çalıştım. Telefonun video kırpma özelliğinin bilinmesine karşın bu özelliğin kullanılamaması. Yani bilim bilmemesi demiyor. Kullanılamaması diyor. Bu değil. Bir türkünün notalarına bakılmaksızın bağlama ile kolayca çalınması. Burada olumlu bir ifade var. Zaten biliyor. Babasının oltayla balık tuttuğunu gören bir çocuğun balık tutmaya çalışması. Hayır, bilmemekle ilgili bir şey yok. Bilgisayarın varlığından haberi olmayan birinin onu açma konusunda bilgisinin olmaması. İşte bakın, gayet kolay. Hemen eşleştirdik. iki. Öğrenmenin devam etmesi. Nedir? Anlamı neymiş bunun? Ne, ne olduğunu bilir ancak yapamaz. Biz okuduğumuz şıklardan bana bir tanesi tanıdık geldi. Telefonun video kırpma özelliğinin bilinmesine karşı bilir ama bu özelliği kullanamıyor. Yani ne olduğunu bilir ancak yapamaz. A şıkkı da eşleştirdik. Son şıkkımıza bakalım. Ustalık otomatik olarak yapar. Bak şimdi. Bir türkünün notalarına bakılmaksızın bağlamayınca kolayca çalınması otomatik olarak yaptığını göstermiyor mu? Evet. Demek ki benim eşleşmeyen şıkkım ne? Ceyhan. Hemen beşinci soruya bakalım. İki tane hikayemiz var. Bu metinlerin ortak vurgusu diyor. Yani ortak konusu aşağıdaki deyimlerin hangisiyle ifade edilebilir diyor. Hemen bakalım. İçinizden siz de okuyun, ben de okuyayım. Bir tilki gün doğarken gölgenin uzunluğuna baktı ve şöyle dedi. Bugün öğle yemeğinde bir deve yiyeceğim. Ve bütün sabah deve arayıp durdu. Ama öğle güneşi yükseldiğinde gölgesinin ne kadar kısa olduğunu görünce kendi kendine şöyle söyledi. İfade de işime görür. Yani güneşin konumuna göre gölgesini çok büyük gördüğü için kendini çok büyük sanıyor. Ama güneş konum değiştirince, gölgesi de küçülünce aslında kendi gerçek e, büyüklüğünde görmüş oluyor.
İkinci hikayemize bakalım. Kavağın yanında bir kabak filizi boyu vermişti. Bahar ilerledikçe kavak ağacına sarılarak yükselmeye başladı ve neredeyse onun aynı boya geldi. Bir gün dayanamayıp kavağa sordu. Sen kaç ayda bu hale geldin? Kavak cevap verdi, on yılda. On yılda mı? Ben neredeyse iki ayda seninle aynı boya geldim dedi ve güldü. Günler günleri kovaladı. Sonbahar geldiğinde kabak önce üşümeye başladı, sonra yapraklarını düşürmeye. Endişeyle kavağa sordu. Neler oluyor bana? Kuruyorsun. Niçin? Benim on yılda geldiğim yere iki ayda gelmeye çalıştın. Şimdi eleme yöntemiyle yapalım bu soruyu. Şimdi başı göğe ermek değil. Başı göğe ermek ne demek? İstediği bir şeyin, çok istediği bir şeyin olması anlamına geliyor. E, bindiği dalı kesmek değil, kendisine yarar sağlayacak bir konuda kendisine zarar vermek anlamına geliyor. Ya tepeden bakmak ya haddini bilmek. İkisi de çok yakın geliyor şıklarda ama tepeden bakmak ifadesine baktığımız zaman ikinci hikayede tepeden, tepeden bakmak ifadesi uyuşuyor. Orada bir kabak filizi bir kavağa tepeden bakabiliyor. Ama birinci hikayede tepeden, tepeden bakmak anlamı yok. O yüzden tepeden bakmak şıkkını iki hikayenin de ortak vurgusu olarak alamıyoruz. Tek hikayenin vurgusudur. Ama haddini bilmemek, haddini bilmek ya da haddini bilmemek ifadesi iki hikayemizin de ortak yönüdür. Burada tilki kendi haddini bilmiyor. Yani bulunduğu konumu, kendi büyüklüğünü olduğundan daha büyük gösteriyor kendisini, haddini bilmiyor. İkinci hikayede de yine kabak filizi kavağa göre kendisini çok büyük görüyor. Olduğundan fazla büyük görüyor ve haddini kendisini bilmiyor. Doğru cevabımız B şıkkı olacak.
Evet gençler, hemen altıncı soruya bakalım. Bu parçada boş bırakılan yere anlam akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Paragraf tamamlama sorumuz var. Bakalım hemen. Ben roman yazmayı sadece kendi üstlendiğim bir iş olarak görmüyorum. Bunu romanımın kişileriyle birlikte üstleniyoruz. Olayları, durumları, kişileri birlikte yazıp götürüyoruz. El ele, omuz omuzayız. Paragrafın ilk kısmı böyle. İkinci kısmı. Her yazdığım insan benim yazdığım her insan ben. Başka türlü nasıl olabilir? Belli kurallarla, formüllerle roman yazan bir yazım memuru değil, kahramanlarıyla beraber çalışan bir romancıyım ben. Bu paragraftaki vurgu ne? Bir roman yazarı var ve bir de yarattığı karakterler var. Roman yazarı şunu iddia ediyor. Ben diyor yazdığım karakterlerle birlikte hareket ediyorum. Dolayısıyla bir birliktelik var. Şıklarda da bu birlikteliğe vurgu yapan e, bir anlam arayacağız. Bakalım hepimiz kendi yolumuzu çizmişiz. Burada bir ayrılıktan bahsediyor. Herkes kendi yoluna gitmiş. Kahraman, kahramanlarım şekillendiriyor hikayelerimi. Burada kahramanların şekillendirdiğini söylüyor. Bir birliktelik yok. Farklı rüzgarlar şişiriyor yelkenlerimizi. Yine bir farklılık var. Hayal gücümüz aynı terziden giyiniyor. D şıkkı birlikte olmayı çağrıştırdığı için doğru cevabımız D. <clears throat> Bir sözel mantık sorumuz var. Ee, öncüllerimiz vermiş, dört tane ismimiz vermiş ve bilgisayar özellikleri vermiş. Önce bunları eşleştireceğiz. Yani Arda'nın, Beril'in, Ceylin'in, Didem'in hangi bilgisayarlara sahip olduğunu tablo şeklinde oluşturacağız. Ondan sonra aşağıdaki şıkların doğru veya yanlış olduğuna bakacağız. Şimdi ben şöyle bir şey hazırladım. Bakalım. <clears throat> Diyor ki hemen aşağıdan ilk şıkkımızdan bakalım. Arda rahat taşınabilen ve depolama alanı en geniş olan bilgisayar. Şimdi rahat taşınabilen hafif olacak. En hafifi ne? M. Depolama alanı yani şu. Depolama alanı en geniş olan bilgisayar. Yani iki yüz elli altı gigabaytlık bilgisayar. Dolayısıyla Arda'nın bilgisayarı neymiş? M'ymiş. Hemen yazalım. Devam edelim. Beril şarjı mümkün olduğunca en uzun süre dayanan en büyük ekranlı bilgisayar. Şimdi en büyük ekranlı bilgisayar iki tane otuz dokuz santimetre. Ama bir de e, ayrıca neyi var? Şarjı mümkün olduğunca uzun süre dayanan. Şimdi otuz dokuzlardan şarjı en uzun süre giden hangisi? sekiz. Dolayısıyla K de Beril'in olacak. <clears throat> Didem fiyatı en uygun olan bilgisayar almıştır. Didem fiyatı en uygun olan bilgisayar hangisi? Tabii ki L. Didem de L'yi alsın. E, C'nin de ne kalıyor zaten? Hemen bakalım. K, L, M'yi atıp Didem'e de N kalıyor. Şimdi buradaki bilgilerimize göre şıklarımızı eleştireceğiz. Arda ile Beril'in aldığı bilgisayarların depolama alanları aynıdır. Yani Arda, Beril, K ve M'nin depolama alanları aynı mı bakalım. K'nin iki yüz elli gigabayt, M'nin iki yüz elli gigabayt. Doğru. Beril'in bilgisayarı Ceylin'in bilgisayarından daha hafiftir. Şimdi Beril K, Ceylin neydi? Beril'inki bir nokta dokuz kilogram. Ceylin'inki iki kilogram. Dolayısıyla Beril'inki daha hafif olduğu için bu şıkkımıza doğru. Ceylin'in bilgisayarının ekran boyutu Didem'inkinden büyüktür. Bakalım. Ceylin'in bilgisayarı neydi? Ekran boyutu neydi? otuz dokuz. Didem'inkinden büyüktür diyor. Hemen Didem'inki neydi? Bakalım. L'ydi. Evet büyük. Doğru. otuz dokuzdan büyük. Didem'in bilgisayarının batarya ömrü. Hemen Didem'in bilgisayarının batarya ömrüne bakalım. Didem'in bilgisayarı neydi? L'ydi. Hemen bakalım. yedi saat. Batarya ömrü Arda'nınkinden fazladır diyor. Arda'nın bilgisayarı neydi? M'ydi. Hayır. Arda'nınkinden düşüktür. Doğru cevabımız Denizli. Numaralanmış cümleler düşüncenin akışına göre sıralandığında hangisi baştan üçüncü olur? Şimdi burada tabii ki bir anlam yaratacağız ama bunun dışında anahtar sözcüklerimize de bir olay akışına da dikkat etmemiz gerekiyor. Bakalım. Sözcükleri aramaktan yorulmuş anılarımı yüreğimin kuytu bir köşesine ekleyerek seslerin ve kokuların yalnızlaştırdığı bu kulübede saatlere karışıyorum. Kulübede karışıyorum. İskelenin yanından kalkıp yorgun adımlarla kulübeye doğru yürüyorum. Günün akşama döndüğü dakikalarda pejmürde perdelerini ve deniz kokan tahtalarını ardımda bırakarak kulübeden çıkıyorum.
Rüyalarımı ve tedirgin masallarımı kıyıda bırakarak, denizin ve martıların seslerini yüreğime hapsederek açıyorum yılların acısıyla gıcırdayan kapıyı. Şimdi bu da kulübenin kapısı. Şimdi kulübenin kapısını açmadan kulübeye girebilir misiniz? Giremezsiniz. Kulübeye girmeden kulübeden çıkabilir misiniz? Çık- çıkamazsınız. Dolayısıyla bir mantık akışı yapmamız gerekiyor burada. Şimdi önce adamın kulübeye girmesi gerekiyor. Peki burada ilk başta kulübeye girmek için yaptığı adım ne? Tabii ki iki. Kulübeye doğru yürümesi gerekiyor. ikiyi yazdık. Birinci sırada ikimiz var. Kulübeye doğru yürüyor. Sonra kulübeye girmesi lazım. Ne yapması lazım? Kulübenin kapısını açması lazım. Ve dördüncü şıkkımız rüyalarım ve tedirgin masallarımı kıyıda bırakarak denizin ve martıların seslerini yüreğime hapsederek açıyorum yılların acısıyla gıcırdayan kapıyı. Kapıyı açtı. Kapıyı açtıktan sonra ne yapması gerekiyor? İçeriye girmesi gerekiyor. Orada vakit geçirmesi gerekiyor. Sözcük sonra birinci şıkkımız sözcükleri aramaktan yorulmuş anılarımı yüreğimin kuytu köşesine ekleyerek seslerimi ve kokularını yalnızlaştırdı. Bu kulübede saatlere karışıyorum. Sonra ne yapması gerekiyor? Kulübeden çıkması gerekiyor. En sonunda üçüncü şıkkımız olacak. Dolayısıyla baştan üçüncü şıkkımız ne oluyor? Birinci şıkkımız oluyor. Yani Adana oluyor. Ana fikir sorusu gençler. Dokuzuncu sorumuz. Önce bir metni anlamamız gerekiyor şıklara geçmeden önce. Çoğu kişiye göre matematikten anlamak doğuştan sahip olunan bir yetenektir. Bu anlayışa göre matematiksel yeteneğe ya sahipsiniz ya değilsinizdir. Oysa bazı araştırmalara göre bu alanda gösterilen performans yetenekten çok matematiğe karşı takınılan tavırla ilgilidir. Çabalamaya istekli, hele bir de gayretliyseniz, gayret, matematikte ustalık kazanmanız pekala mümkün. Şimdi iki tane anahtar yerin altını çizdim. Matematiğe karşı takındığımız tavır etkiliyormuş, çabalamamızı, gayretimizi etkiliyormuş. Bakalım bunları çağrıştıracak şıklara. Başarılı insanlar ara vermeden mücadele edenlerdir. Olabilir. Ne kadar çok bilirsen o kadar az emin olursun. Doğru veya yanlışa bakmıyoruz. Paragrafla ilgili mi değil mi ona bakıyoruz. İkinci şık paragrafla ilgili değil. Matematikte zekadan önce sabır gelir. Yani gayret gelir. Evet doğru. Dolayısıyla bir ve üç. Cevabımız Bursa. Ona bakalım. Son sorumuz. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisine başvurulmamıştır? Türk şiirinin evvelden beri anlamla başı derttedir. Şiirin konusu ne? Ne anladım bu şiirden derler. Bütün bunlar çağdaş şiir bilmeyenlerin sorularıdır. Bana bu şiirde ne demek istediniz diye sorulduğunda tekrar okurum o şiiri ve işte bunu demek istedim derim. Çağdaş şiirde her şeyden önemli olan duyumdur. Şiiri duymak, duyurmak, hissettirmek. Ben ilk okuduğumda anladığım şiire kolay şiir diyemem. Şimdi bir eleştiri yapılmış değil mi? İnsanlara bir eleştiri yapılmış. Bunun dışında bir tespit yapılmış. İşte diyor ki bütün bunlar çağdaş şiiri bilmeyenlerin sorularıdır. Bir tespittir. Bir karşılaştırma yapılmış. Nasıl bir karşılaştırma yapılmış? Mesela diyor ki e, şiir duymak, hissetmek, hissettirmek. Ben ilk okuduğum, anladığım şiire kolay şiir diyemem. Burada e, anlamı kapalı olan şiirlerle anlamı açık olan şiirleri gizli bir karşılaştırma yapmış. Ama burada herhangi bir tanımlama yapmış. Doğru cevabımız Ceyhan.